Böylece bu resepsiyonist olayı da kapandı. Bunu da hallettik.
Hallettik evet. Az kaldı ölüyordum sadece o kadar.
Serhat sana oteller zincirinden hisse bile vermedi. Sen onu neden koruyorsun ben gerçekten anlamıyorum. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dost acı söyler. Seni bu kardeşlerine olan zaafın bitirecek. Gene de yapacağını yapıyorsun ama sonra bir vicdana geliyorsun. Ben gerçekten anlamıyorum ben seni. Yani Serhat'a hayatının en büyük kazığını atıp sonra
Evet. Yaptığım abilik değil benim. Ama hala ona son bir abilik yapma fırsatım var.
tek başına karar alamazsın. Bu işte beraberiz.
O silah kardeşime döndüğü an bu birliktelik bitti.
Tamam oldu böyle bir şey ama atlattık, cezası kesildi. Bir daha tekrarlanmayacak.
Neyse ne. Benden bu kadar. Bitti.
Tamam, kafan yerinde değil. Yani biraz sinirlerin bozulmuş durumda. Ama bir an önce kendini toparlaman lazım.
Ne oldu sen bir gerildin.
Biz seninle kader birliği yaptık. Birimiz düşerse diğeri ayakta kalamaz.
Bazen de inceldiği yerden kopması gerekir Tibet.
Biz o noktada değiliz seninle. Daha yapacak çok işimiz, paylaşacak çok sırrımız var. Bak, hep sana güvendim. Benim güvenimi boşa çıkartma.
İlkim, babacığım.
Ben ilgileniyorum.
Serhat. Şimdi annesine daha çok ihtiyacı var.
Berrak. Sana geçmiş olsuna gelemedim, kusura bakma. Çok iyi gözüküyorsun. Hiç böyle sanki o kaza yaşanmamış gibi.
Ama yaşandı.
Şimdi Cihan'dan geliyorum. Yani sizin ailede de felaketler hiç bitmiyor. İnsan yani geçmiş olsunlara yetişemiyor bir türlü.
Müsaadenle kızımla ilgilenmem lazım.
İşte gerçek bir anne, gerçek bir eş Berrak Tecer.
Baba, biz de amcama gidelim mi?
Kızım benim şimdi işim var, akşam uğrarız.
Evet, amcan dinlensin bence.
Tamam o zaman, görüşürüz.
Kim bu güzellik?
Kardeşim.
Zeynep, kızların dadısı.
Maşallah. Bir gün hep beraber bir yemek yiyelim. Ailecek. Eski günlerdeki gibi. Hoşça kalın.
İyi günler.
Kimdi bu değişik?
Eski bir tanıdık. Önceden aramız iyiydi. Bu başka yollara saptı. Ben de ilişkiyi kestim.
Abiniz pek kesememiş belli ki.
Ben üstümde değişip otele gideceğim.
Tamam merak etmeyin ben buradayım. Hadi gidelim.